Evet. Nashville gözüktü karşıdan. Baksana abi. Oo, çok iyiymiş. Hemen şeyden de bahsedeyim. Buraya neden Amerika'nın kır şehri dedim?
Take exit seven on the right to North
Çünkü country müzik diyorlar. Yani kırsal kesim müziği, köy müziği. E, bizde de bilirsiniz Bozlak olur. Neşet Baba, Tufan Altaş, hep e, İsmail Altınsaray, hep oranın adamıdır. Hani bir benzetme yapayım dedim. Amerika'da da country müziğin doğduğu yer, müzik şehri bura Nashville. Zaten gezerken de bence güzel şeylerle karşılaşacağız. Buradan dönüyorum ben. Bana buradan dön diyor. İnşallah yanlış demez. Gelir aklım başıma hep sonra da. Nashville'e gelmişiz. Müzik şehrine Bayhan dinliyoruz. Vizyonsuzluğumuza bak. Ya bu enteresan bir şey var burada. Tır istasyonu şehrin içinde. Ben anlayamadım yani. Downtown'da direkt. Aha şu stadyumun orada ileride. Gerçekten anlayamadım. Mavi araç geç ezerim seni. Bak hele daha bu şeritten geliyor ha. Aferin sana. Aferin yavrum.
In one half mile, on the left.
Yok ya. O kadar kolay mı? Bir akşam içmişim. Sarhoşuz. Hepsi bu. Evet, şehir içine geldik. Ben bu şehir içinde takılmaya bayılıyorum ya. O yüzden şimdi kamerayı dayanamadım, geri açtım. Şehir içinde takılmak kadar zevkli bir şey yok. İşte ne kadar sıkılıyorsak artık insanları görüyoruz. Biraz ahyan açayım ya. Hep böyle olmaz. Bu makaradaymış. Bu şarkının çıkmasını aylarca bekledik. Girişe bak girişe. Telife gireceğiz gene, kısalım. Knights Inn. Bu oteli görüyor musun abi? Çok ucuz bir otel. Ben bir tek sana demiştim. Hani herkes duydu meğer palavra.
on dörde bir. Bizim tırımızın boyundan da bahsedeyim. on üçe altı yüksekliğimiz. on üçe beş de olabilir. on üçe altı garanti olur. on üçe altının üstünde ya da on üçe altı köprülere hiç yaklaşmıyorum bile. on dörde bir bura. Çok yüksek değil ama bizim için bir sıkıntı yok. Tırımız düştü. Aman, bir şey gülümsemeden. Baksana şimdi nasıl heyecan yaşayacağız. Sanki bu köprüye vuracak gibi olacak. on dörde bir halbuki bura. Ama bilemezsin var ya. Üstü alıyor ya böyle. Jilet gibi. Çok kötü ya. New York'ta falan. Allah kolaylık versin o tırcılara. New York'a, Bronx'a girenlere. <laughs> Çok iyi ha etraf. Burada bir yerde olması lazım. Stadyum aha burada. Aha bura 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 bura. Bura. Welcome professional drivers der. Ne yapacağız? Geri geleceğiz. Bana izin ver. Biraz backup yapacağım dayım. Ya common sense hiç yok ya. Hiç common sense yok ya. Geri gel biraz ya. Geri git dayım. Sıfır common sense. Aha. Çok şükür anladın. Teşekkür ederim. Ya bir anda gördük, döneceğiz. Tamam. Kornaya basıyor bana gelme diye. Şimdi soldaymış arkadaşlar. Hemen gördüm. Çünkü G P S beni yanılttı. Şeyi gösteriyor çünkü. Ufak G P S, araba G P S araba yerini gösterdiği için. Büyük ihtimalle bura paralı. Sevil abim, canım abim, tatlı abim, canım abim. Bak park paraları oluyor, bir şey oluyor. Arkadaş bizi davet etmiş. Yapma etme. Bir yirmi kağıt, yirmi beş kağıt at bize, bize yolumuzu bulalım ha. Bence bedava. Ama yer bulabilecek miyiz? Oo, bak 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 bak. Otobüs falan duruyor. Çok değişik. Yer var değil mi burada? Çok var ya. Adanalı kardeşimizi arasak mı? Gerçi saat verdik. Biraz toparlanalım. Üstümüzü böyle olmaz ya. Ne öyle? Resort bura. Resort'u da doldurmuşlar. Ben nasıl yer bulacağım burada? Resort'e yatırırım mı gerekirse bir yirmi dolar? Kaç para olduğunu da bilmiyorum. Aha. Resort. Dönüp dolaşıp bulurum ya. Biraz müzik verelim. Rahatlayalım. Yer bulmaz sıkıntı. Halbuki erken geldik aslında. Ama çok merkezi yerde bu tır istasyonu. Direkt şehir içi yani. Downtown. Ben çok şaşırdım. Hatta beni alacak kardeşim de şaşırdı. Bak ya, tırın durduğu yere bak ya. Kaza yapmış bence bu. Niye böyle, ne yapıyor? Aha, arabaya vurmuş. Arabaya vurmuş. Bak hele, gördün mü soldan? Aynayı maynayı indirmiş. Bak ben buraya girecektim, giremiyorum. Girebilir miyim? <laughs> Girerim de şey, önümü kapattı.
Okay, so look, check it out. Truck over. I'm putting him in that parking spot. We're waiting.
I see the accident. Yeah.
That's my tail light laying in the thing. I'm, I'm not letting him out of my sight if you don't mind.
I see. I mean, there are a lot of spots too. Same thing, bro. You know.
Yeah, but hey, look, that's a parking spot right there on the end if you want to take it. So let me pick up my tail light.
Nasıl aldık son dak son yeri? Duydun mu adamın dediğini? Bu oraya girme ya diyor. Ben diyor kaza yaptık da diyor. Ama işte beni iyice al abi, biraz daha al. Ön taraftan çünkü dönemeyecekler. Hafif daha al beni. Evet arkadaşlar, truck stop'tan çıktım. Şimdi Çağrı'yla buluşmaya gidiyorum. Çok yakınım zaten. Köprüde romantik bir buluşma gerçekleştireceğiz. Birbirimize karşı yürüyoruz. Enteresan da bir şey oluyor. Yan tarafımda stadyum var. Nissan'ın stadyumu. Yarış oluyor şu anda. Nastec diye bir yarış varmış. Tam bilgim yok. Benim çok arabalara merakım olmadığı için. Ee, şu anda burada yarış gerçekleşiyor. Büyük de bir kalabalık var. Hemen bu tarafımı da göstereyim ben. Bu tarafımda da zaten downtown direkt. İlk defa geldim Nashville downtown'a. Daha önce gezdim ama tırla etrafından dolanmıştım. Yani güzel bir yere benziyor zaten. Çağrı kardeşim beni gezdirecek inşallah. Karnımızı da doyurur. Bugünü de bedavaya getiririz. Bakalım. Evet arkadaşlar, Adanalı kardeşim benim karşılamaya geldi. Onu da göstereyim. Vay vay vay. Hoş bulduk, canını yerim. Nasılsın?
İyidir baboş. Hoş geldin.
İyidir, memnun oldum. Nasılsın, nasıl gidiyor?
İyiyim Ekürüm, nasılsın?
Sıkıntı yok ya, koronadan korkumuz kalmadı.
Sana cihaz da getirdim.
Ciddi misin? Çok iyi baba. Vallahi direkt olayın içine geldik herhalde burada.
Ya hiç sorma, trafikte kilit şu an. Yani arabayla almaya kalksam seni te arkadan dolaşmam lazım.
Yo yo, sıkıntı yok. Ben zaten hayatımda ilk defa bu kadar yakın bir truck stop'una durdum. Ben buraya her zaman gelirim.
Siz gittikten sonra ben Virginia'ya geldim.
Peki.
O ekip var ya, Virginia Beach'teydim ben.
Neresine? Virginia Beach'te.
Virginia Beach'te üç ay kaldım. Ben Oğuz'un yanında görürdüm seni. Oğuz benim çocukluk arkadaşım Adana'da.
Oğuz Kutman mı?
Tabii canım.
Buradan selam gönderelim Oğuz.
Kardeşim benim. Daha bana da bugün numarasını atmış. Ararsın falan diye. Ben bayağı şeyden dolayı bir baba kaybetme olayı oldu biliyor musun bende?
Allah rahmet eylesin kanka.
Şeyi kapattım, bilgisayarı. Yani bilgisayar dedim, kafayı kapattım.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra bir, bir buçuk iki yıl offside.
Kolay değil.
Sonra dedim ki niye ya? Ben gideyim abi. Aynı senin olay. Kendi paramı kendim biriktirdim abi.
En iyisini yapmışsın kanka.
Dedim ki ben bu Türkiye'de yaşamayacağım. Beni hiçbir kuvvet burada çalıştıramaz.
Doğru. En iyisini yapmışsın.
Şimdi geldim üstad. Grand Hyatt Otel'de şeflik yapıyorum saatlik yirmi dolara.
Hı hı.
Bana bedava otel vermişler.
Çok iyi.
O da.
Direkt şeydesin, downtown'dasın zaten.
Direkt içindeyim.
Şurada bir yerde değil mi?
Birazdan girdiğimizde görürsün. Direkt içindeyim. İstersem orada da kalabilirim ama ev tutacağım şimdi. Bir tane ev buldum buralara yakın. İnşallah evimizi tutarsak her şey daha güzel olur.
İnşallah baba. Ne oluyor burada ya? Olay ne kanka?
Şimdi Grand Prix diye bir yarış var.
Biraz etraf çek.
Şehir içini kapatmış durumdalar. Her tarafta yarış var.
Şu anda biz içeride miyiz? Ben onu anlayamadım.
Şu an içerideyiz.
Vay amına.
Almadılar gördün ama girdik.
İçeride miyiz, dışarıda mıyız belli değil. Tırdan geldim ya, kızlar çok değişik geliyor.
Aslında gel gel daha neler göreceksin gel.
Ciddi misin?
Daha bu hiçbir şey.
Kanka gene mi pesten geçiyoruz?
Ya her
Alacaklar mı bizi?
Hey, what's up?
Buralar hep seninmiş gibi geziyorsun.
Benim Üstad, bende şöyle bir şey var.
Aa, köprü.
Ya şu an YouTuber değilim ama böyle bir malzeme var bende. Downtown'a çıkıyorum, tamam mı?
Çok iyi var ya. Gel değişelim. <laughs>
Downtown'a çıkıyorum. Downtown'da herkes artık çeke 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 beni YouTuber zannettiler. Ben de Mero'nun şeyini S S yaptım.
Ne?
YouTube'u sorduklarında zaten sarhoşlar.
Ha, Mero'yu mu gösteriyor?
üç milyon falan derken ekmeğimizi kovalıyoruz oradan. Şu an içindesin.
Vallahi.
Yarışı falan buradan izliyorlar zaten.
Nasıl ha?
Nasıl girdiğimizi sen de bilmiyorsun.
Dostum bu ses arabalardan mı geliyor?
<laughs> Aynen öyle. Sana şimdi arabaları da göstereyim.
Şuradan çekemem mi arabalar?
Buradan ileriden çekersin, gel.
Oğlum ben direkt tırdan geldim, olayın içine geldim.
Direkt içine düştün.
Direkt içine.
Seni şimdi bir de Honky Tonky'ye götürürüm.
Dostum Honky Tonky ne?
Honky Tonky fena bir yer dayı.
Ne Honky Tonky?
<laughs> Ya bir mekan ama farklı bir mekan.
Vay vay.
Ya üst, üstüne atlarlarsa ben karışmam çünkü sarhoşlar.
Direkt Honky Tonky'den başlayalım.
Direkt Honky Tonky'den başlıyoruz. Oradan başlıyorlar.
<laughs> Ana bu şehrin içinde oluyor olay.
Şehrin içinde yapılıyor şu an. O yüzden seni alamadım.
He.
Şuradan başlıyorlar. Oraya da götüreceğim seni.
Tamam.
Oradan başlayıp stadyumun etrafından dönüp şehir içinden çıkıp buraya geri geliyorlar.
Vay. Ben ben sandım ki stadyumda oluyor. Stadyumda ne oluyor?
Stadyumda ayrı bir konser var şu an iç tarafında. İçte bir tane daha stadyum var. Orada da konser var.
Evet baba. Burada yaşıyorsun ha?
Kardeşim burada işte. Boşuna şef olmadık ama burada. Uzun azimli biz yılların sonucunda.
Nashville'in Adanalı şefi.
<laughs> Otelde bedava mı diye sorma. Bedava çünkü.
Amerika'da bedava yaşayan adam saatlikte yirmi dolar alıyor yaşam için.
Gel abi.
Oo, bu manzara ne baba?
Klimamızı da açayım. Ort, ort.
O da çok iyi yalnız. Burada tek kalıyorsun ha?
Ee, burada tekim.
O ne lan? Kanka bu ne? Oo arkadaşlar manzaraya bakar mısınız? Sen her gün burada uyanıyorsun ha saatle.
Aynen beş buçukta uyanırım.
Alarm kurmana da gerek yok. Yetiyor mu?
Ya direkt asansörden işe iniyorum. Saat akşam on buçuğa kadar işteyim.
Çok yüksek lan. Kanka burada nasıl ekmek yenir var ya. Evet arkadaşlar, bugün beni misafir eden Adanalı Çağrı kardeşimle beraberiz.
Merhaba dostlar. Burada Azeri bir kardeşimiz de var.
Merhaba.
Azeri kardeşimiz Erkan.
Salam deyirəm hər kəsə. Çox məmnun oldum qardaşım.
Tekrardan memnun oldum dostum.
Xoş gəlmisən.
Teşekkürler. Şimdi gideceğiz. Hoş bulduk.
Xoş gəlmisən Nashville.
Bana Nashville'i gezdirecekler dostlarım.
İçinden geçeceğiz.
Nashville'in güzel sokaklarını, ortamlarını tanıtacaklar. Beraber eğleneceğiz.
İnşallah.
İçeceğiz.
İçeceğiz, kopacağız. Biraz da kendilerinden bahsedecekler.
Burada honky tonky diyorlar buna.
Nasıl geldiniz, ne iş yapıyorsunuz, ondan sonra hikayeniz nedir?
Hepsini anlatıyoruz.
Çünkü birçok arkadaş da size örnek alıyor. Ee, geçtiğiniz yollardan geçmek isteyen genç arkadaşlar var.
Çok var.
Ee, yavaştan çıkalım isterseniz, geze geze anlatalım.
Tamam. Experience'imizi bölüşürüz.
Aynen. Bu arada Çağrı sen burada bedava kalıyorsun değil mi?
Bu otel bana sponsor oldu. Ben burada şeflik <laughs> yapıyorum dostlar. Şef olunca burada bana bedava otel odası ayarladılar. Çırağıma yardım sözleşmesi falan var.
Vay vay vay.
Yani biraz
Kanka buralar hep zengin yeri değil mi?
ya downtown'da burada yani normal bir insan, ya ben şahsi bana yani param mı deseler de kalamam.
Ama şu an biraz H iki B'nin verdiği şeyle bana sponsor oldukları için.
H iki B ile geldin değil mi?
Aynen öyle dostum.
Kanka H iki B'yi bana çok soruyorlar. Biraz anlatabilir misin? Sana şimdi sponsor oldular o zaman.
Dostum şöyle, senin ilk önce belli başlı bir şeyin degree'nin bitirmen lazım. Gel. Degree'yi bitirdikten sonra ya makine mühendisi olabilirsin, turizmi bitirmiş olabilirsin, şef olabilirsin. Diline, deneyimine güveniyorsan burada gir abi, mesela otel nokta com'lar var. Otelleri araştır. Kalmak için araştır. Orada onların iletişim numaraları var. Mailden ulaş. Ben böyle böyle bir insanım. Benim böyle bir experience'ım var. Sizinle birlikte çalışmak istiyorum de. Eğer interview ayarlarlarsa, interview'ını yapıp işi kaparsan sana her şeyinle sponsor oluyorlar. Parti otobüsleri var abicim.
Oo, parti otobüsü yakalayalım.
Kardeş Türkçe konuş, anlamıyorum.
<laughs> Anlarsın az sonra. Erkan'a takıl, hayatını yaşa.
Ee, ee kafayı.
Baksana nasıl çıkıyor, nasıl sekiyor. Ortam çok iyi. Oo, asıl mekan buraymış.
Allah. Gel buraya içki alalım.
Alalım kanka.
Nashville. Maya.
Okay, I'm Charlie.
Maya.
What's your name?
My name is John.
John?
Maya, and what's your name?
Emily.
Catholic.
Ryan.
Right. Ah, beautiful name. I had a girlfriend named Maya. She was from Slovenia. Long time ago.
Right?
Jealous, very jealous. Jealous. Are you jealous? Do you have boyfriend?
I'm not the best.
No, she's not look like the jealous.
I'm single.
I think she's okay.
What?
She's not look like the jealous, bro.
I'm not the
How about you? Are you crazy?
You just live the life.
I'm not crazy.
Nah, totally normal.
No, no. I just love to have a good time.
Oh, that's perfect.
I just love to have a good time.
Nice. How do you guys like it here?
It's fun.
We love it. We love it.
We love to get drunk.
We love it.
We love to have a good time.
We love it.
Like,
Nice. So, where you guys work? You say you, you work at Hooters?
work at Hooters, yeah. King of Prussia.
Nice.
Wow, wow. You girls are so pretty. How old, how old are you?
Twenty-one.
twenty-one. Oh, no. So you can drink.
Yes.
<laughs> You don't get in trouble.
Hell yeah.
So they are over twenty-one.
We should.
Oh, we heard.
Dayı.
Kanka shot al.
Tekne şaka.
İkimize de gene bir açak istersen.
I'll show you. I don't know. It, it is so weird.
Bunlar gömek.
<laughs>
Cheers.
Cheers.
Cheers, guys.
Come on, wait for us.
He's coming too.
Yeah, he's, he's bringing. So you turn twenty, twenty-one, twenty-two. Oh, nice. You as well?
When I
You turn also twenty-two? Oh, nice. Happy birthday.
so I I came here ten years ago when I had twenty-three years old. But I went to New York first, and then I came here. After a while, I finished my dental school, my military, and then I came
Baba getir shotları.
Peki.
back second time. Thank you.
Lime'ları da getir.
Mine by accident.
Şunu koyduk.
Dayı al.
Ver baba.
Daha getiriyorum. Tutabilir mi bunu? Tutabilir mi bunu?
Nereye yanaşın? Ver, ver, ver.
Al kanka.
Do you like New York?
I'm not city city type of guy. It's kind of everything is a rush rush out there.
Yeah, it is.
I like I like this place because it is you can find anything you want, like a village style, country style, and city
Yeah.
Hayır.
style.
Yeah.
Biz ne oldu tequila?
You I like
We gonna share.
I love variety.
Yeah.
Okay, let's go.
Alright, cheers.
Cheers, salute, salute.
Tırda hayat işte böyle. Böyle dostların varsa gel baba. Böyle dostların varsa tırda hayat güzel. Evet. Uber'den düş, Uber'den ayarlıyor. Değişik takılıyor. Kız düştü gördüğünüz gibi. Eh, oh shit man.
Put me on there, man. This shit.
Go on YouTube man.
Yeah, shit crazy.
Alright, yeah, she crazy.
Dayı kızın culunu çal. I try to pick him up. She fucked up.
Yeah.
No, she going home. I spend the money and she going home.
Yeah.
Live.
He spent hundred bucks on her.
Ben a lot of money for her. Şu gördüğün zaten yüz dolar dayı.
Kanka onu onu koy cebe. Biz buradan uzaklaşalım. Yeni ortamlara akıyoruz. Çağrı kardeşimle. Erkan da geliyor.
Bekleyin.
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 Hep beraber gidiyoruz.
Bekleyin.
Hoşça kal. Erkan'ı bıraktık.
Erkan gitti. Manita uğruna bizi terk etti.
Erkan kızın kusmunu temizledi.
Kendisi, kendisi salak bir insan olduğu için bizi terk etti.
Hey hey hey.
Ey, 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 ey. Oğlum Tennessee'de cara yasal mıymış ya? Ben bilmiyorum.
Kanka Tennessee sokaklarını gezdir bize ya.
Gezdirin baboş. Ey, ey, ey,
Hey, hey, hey.
Fire.
Hey, hey. Hey. Reis'lere takılacağım.
I like your ass. Oh, can I touch it? Oh. Hey, hey, hey. Ya, oğlum manita düşürmüşüm sanki diye ya.
Ha? Kanka. Come on guys.
Hey guys, hey, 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 hey. Let's go! You got fire! Oh my fucking God! Oh my fucking God! What's she's fucking doing? Bak hele. Hey, how you doing? You smoke?
Oho, var ol lan. Mikrofona nasıl geliyor lan?
Dayı ben sana dedim.
Arkadaşlar burada Bridgestone Arena'dayız. Tırcılar için alakalı bir şey buldum. Teker. Burada Çağrı'yla beraberiz. Çağrı beni iki bin on sekiz miydi?
Merhaba dostlar. Ben iki bin on sekiz civarında Virginia Beach'te YouTube şey Work and Travel yaptım.
Geçelim.
Work and Travel yaptığım zaman tek bir isim duydum baba, famous. O da sen.
Eyvallah baba.
Dedim ki bu çocuğa benim ulaşmam lazım. Ki ulaştım da kardeşimi misafir de ettim. Her zaman başımın üstünde yeri var.
Kankam üç yıl oldu. üç yıl sonra buluştuk.
İnşallah daha çok buluşacağız.
Ben her geldiğimde buradayım.
Peki sana bir soru.
Buyur baba.
Amerika'da böyle bir yer gördün mü?
Yemin ediyorum görmedim. Allah çarpsın görmedim. Bak kırk yedi eyalet gördüm. Böyle bir ortam görmedim. Her yerde dans ediyorlar bak. Kapalı abla bile dans ediyor. Ben çözemedim.
Telletmeler, dans etmeler.
Bak bak Uber'den burada indik.
Peki yakabilir miyim?
Yak baba, kafana göre takıl. Bizde öyle şey yok biliyorsun. Şoförüz, responsible. Yarın yükümüz var arkadaşlar. Yükümüzü indireceğiz. Öğrenci çekirgemle. Ama yarın yarın, bugün bugündür diyorum. Bugün eğleniyoruz.
Aynen öyle. Sabah dört buçukta seni Tırına bırakacağım.
Dört buçukta beni Çağrı bırakacak. Yani tır hayatı böyle. Çalışıyorsun, paranı kazanıyorsun, yoruluyorsun ama boşluğunu bulduğun zaman, bugün ben Nashville'de durdum.
Aynen öyle.
Çağrı bana mesaj attı, buluştuk. Yani ben tırı tamamen unuttum. Bugün ben hayatımı yaşıyorum ve bir tır şoförü de böyle yaşamalı. Boşluğu buldu mu yapıştıracaksın abi.
Aynen öyle.
Şu anda ben yani Nashville'a en- enjoy yapıyorum, eğleniyorum.
Aynen öyle.
Baksana abi, çok iyi burası. Oo.
Bir tur atıp sonra Honky Tonky'ye girelim.
Atayım. <laughs> Atalım kanka.
Atayım.
Honky Tonky'den sonra kopuyoruz zaten.
Hey.
Honky Tonky top. Honky Tonky'den bana bahsetti.
Aynen. Honky Tonky buranın top'ı dostum. Zaten Virginia, Virginia diyorum, Allah söyletti. Nashville'e gelenler Honky Tonky yapmaya gelir dostum.
Evet arkadaşlar, Honky Tonky'ye gireceğiz. Burası videonun en güzel yeri olacak bence. Oo.
Çek çek burayı çek.
Baba her yerde baterist var ya. Ben de çaldım zamanında ama burası müziğin gerçekten başkenti. Dedim ya videoya girerken, Amerika'nın Kırşehir'i. Tamam, müzik biraz farklı ama gerçekten country müzik diyorlar.
Baş, başka bir yerde downtown'da tır park yeri gördün mü?
Görmedim. Gerçekten inanılmaz bir şehir. Yani müziğin doğduğu yer Amerika'da country müziğin.
Buraya Work and Travel'a gelin, beni bulun.
Work and Travel'la gelen arkadaşlar Çağrı'ya Instagram'dan ulaşabilir. Çağrı'nın Instagram'ını da aşağıdan veriyoruz.
Aynen öyle.
Takip edin dostlar. Abi nasıl bura ya? Kanka ben Amerikalı olsaydım ben burada yaşardım. Buraya gelirdim.
Ki ben burada yaşayacağım dostum.
You girls eating it so good. Erkan bizi street food'a getirdi. Karnımız acıktı, biraz takıldık. Şimdi bir şeyler yiyoruz. Baba anlatır mısın buraları?
What is the famous uh, food over here? What do we, what do we suggest? I like Music City. Music City? Yeah. Free Music City. What is it? Do you, do you have a price by them? So I want to give introduction. This girl, she's one of the hard worker. She's amazing. She's a real hustler. Yani demek istediğim, söylemek istediğim bu kız gecesini gündüzüne katar ama parası için her şey yapar. She's a real hustler. And there is no shame for that.
Bizdə söylərlər qadın incə məxluq, amma incəliyə baxmaz.
Evet, veda vakti mi?
Vay, veda vakti, beni ağırladınız dostlar. Teşekkür ederim.
Her zaman.
Tırıma kadar da getirdiniz. Gelin tırın önüne biraz gidelim.
Geldim.
Gösterelim. İnşallah sizi bekliyorum. Tırla buradan alayım. Ele'ye gidelim. Takılalım.
İnşallah. Benim arabam da
Sonra tekrar gelelim.
Bir
zaten oradan gelmiş.
Aynen.
bir, bir Amerika
Bu adamlar buraya kadar geldi. Downtown zaten direkt ileride.
bir Amerikan turu yapılır seninle birlikte.
Yapalım. Baba çok sağ olasın.
Kardeşim.
Teşekkür ettim. Çok memnun oldum.
Allah'a emanetsin.
Ben iki haftaya bir geliyorum buraya.
Yolunu, yolunu gözleyeceğiz.
Ne zaman dersen.
Eyvallah kankam, sen de.
Ne zaman dersen. Burada iki tane kardeşim var.
Az, Azeri kardeşim teşekkür ettim.
Ne zaman istersen ürək.
Çok memnun oldum.
Burada iki tane kardeşim var.
Vallahi çok her şey için teşekkürler. Yedirdiniz, içirdiniz.
Hoşdur, hoş.
Vay vay vay.
Tək sən gəl, tək sən gəl, gönlümüz xoş.
Çok teşekkür ettim.
Günümüz çox güzel oldu, yadda qalan gün oldu.
<laughs> Aynen, benim için de öyle.
İnşallah ardı gəlsin. Gerisi inşallah bundan sonra daha güzel olacak.
Benim için de öyle. İnşallah.
Sadece bu başlangıç.
Başlangıç.
Salamat, haberleşiriz, tamam mı?
Eyvallah. Sağ selamet. Görüşürüz beyler.
Aleykümselam.
Hoşça kalın.
Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın.